Bu tür kurslar bizim uzmanlarımız tarafından zaten çok tercih edilen kurslardır. Geri bildirimler çok çok olumlu. Biz ilk kez 2000 yılında başladık bu kurslara. Türkiye'de birkaç merkezde yapılan kurslardır bunlar. Ancak bir kez ara vermek zorunda kaldık kadavra sıkıntısı nedeniyle.
Evet.
Anatomi Anabilim Dalı ile birlikte yapıyoruz. Şimdi bu kursumuzun bir özelliği, daha önceki kurslarımızda formolde sertleşmiş anatomi anabilim dalındaki kadavraları kullanıyorduk.
Evet.
Ancak ilk kez taze donmuş kadavra kullandık. Bu da bir yıldan beri aşılan bir sorundu. Daha önce geçen seneye kadar yasalarımız buna el vermiyordu. Ama geçen sene bir şekilde bu yasalar düzenlendi.
Evet.
Yani bir yıldan beri artık ülkemize taze kadavra ithal edilebiliyor. Biz de bu olanaklardan yararlandık. Taze kadavra üzerinde diseksiyon yaptırdık kurslarımıza. Bu tabii verimi çok çok arttırdı.
Evet.
Geri dönüşler çok çok iyi oldu.
Evet. Peki hocam, bu tür kursların önemi sizce nedir? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu tür kurslar çok önemli. Özellikle endoskopik sinüs cerrahisi, yani endoskopla yapılan sinüzit ameliyatları son 20-25 yıldır tüm dünyada yapılan cerrahi. Ülkemizde dünyaya birlikte hemen hemen aynı dönemde başladı. Fakat bunun önemi mutlaka yapan cerrahın çok iyi eğitim alması lazım.
Evet.
Mutlaka bu tür kurslara katılması gerekiyor. Bizler tabii bu işe ilk başladığımız zaman ülkemizde ilk başlayan kişileriz. Yurt dışına gidip bu kursları alıyorduk. Hem maddi açıdan çok yüksek oranlardaydı, hem de tabii bir süre yurt dışında kalmak durumunda kalıyordunuz.
Evet.
Ama bunu şimdi ülkemizde gerçekleştirebiliyoruz. Bu kursları almadan bu cerrahiye başlamamak gerekiyor. Çok küçük bir alanda çalışıyorsunuz. Anatomisi karışık bir bölgedir. Yani burun içinden girerek artık sadece sinüzit ameliyatı değil, kafa içine kadar girilip beyin ameliyatları gerçekleştiriliyor ve sürekli gelişim halindeki bir cerrahidir. Şu anda İstanbul'da, İzmir'de yapılmakta rutin olarak. Biz de tabii bunu gerçekleştiriyor olmanın mutluluğu içindeyiz.
Evet. Biraz önce taze kadavradan bahsettik. Sanıyorum taze kadavra şu anda sizler için önemli bir sorun. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi aslında kadavra önemli bir sorun. Anatomi Anabilim Dalı'nın çok büyük gayretleri var kadavra bulmakta.
Evet.
Fakat henüz taze kadavra elde etmek ülkemiz için mümkün değil.
Hı hı.
Sayın Rektörümüzün de büyük gayretleri olduğunu biliyoruz. Büyük çaba sarf ediyor. Hem yasaları aşmak için hem de bu olanağı üniversitemize sağlayabilmek için. Şu an ancak yurt dışından ithal ederek bunu gerçekleştirebiliyoruz. Tabii hem maliyeti hem de uzun bir yol kat etmesi nedeniyle bir soğuk zincirle getiriliyor bu.
Evet.
Yani bu soğuk zincirin kırılmaması lazım. Aksi halde kadavra çürüyor.
Evet.
Hiçbir işe yaramıyor. Anatomi anabilim dalımızın bu altyapısı tamamen tamamlandı.
Tabii umuyorum önümüzdeki yıllarda kendi taze kadavramızı elde edebiliriz.
Hı hı.
Dışarıya bağımlı kalmayız. Bunun önemi şu, sert formolle sertleştirilmiş kadavralarda tabii dokular doğal olmuyor, daha sert oluyor. Ancak bu taze donmuş kadavrada sanki bir hasta üzerinde cerrahi yapıyor gibi dokular çok taze, hatta kanama dahi görülebiliyor, o kadar taze.
O, evet.
Tabii bu verimi çok çok arttırıyor.
Kesinlikle. Peki önümüzdeki günlerde ya da önümüzdeki yıllarda benzer kurslar düzenlenecek mi?
Tabii biz 13.sünü düzenledik.
Hı hı.
Eylül ayında tekrar yapacağız. Yine taze kadavra üzerinde. 2014 yılında tekrar devam edeceğiz.
Hı hı.
Yani çok büyük aksilikler olmazsa, sağlığımız el verdiği sürece bunlara hep devam edeceğiz. Etmek arzusundayız.
Evet. Evet. Biz de
Tabii bu konuda anatomi anabilim dalı ile birlikte yapıyoruz. Kendi anabilim dalımızda büyük destek alıyoruz bu konuda. Özellikle benim mesai arkadaşım Doçent Raşit Midilli, yardım doçentimiz Kerem Bey, uzmanımız Sercan Bey, bu kursta Fazıl Bey, Fazıl Apaydın arkadaşımız. Bunlarla hep birlikte bunu gerçekleştirdik.
Evet.
Bu bir ekip işidir.
Kesinlikle.
Böyle bir ekip işi olmasa, bir destek olmasa bunları yapmak mümkün değil.
Gerçekten öyle. Peki son olarak izleyenlerimize vermek istediğiniz mesajlarınız var mı?
Bu tür kursları büyük bir özveriyle veriyoruz. Dediğim gibi taze kadavra bizler için çok önemlidir.
Evet.
Katılanlar için çok çok önemlidir. Tabii tüm amacımız bunu ülkemizden sağlayabilmek. Bu konuda biraz önce dediğim gibi Sayın Rektörümüzün de anatomi anabilim dalımızın da çok büyük gayretleri var. Eğer bunu kendi olanaklarımızla tedarik edebilirsek bizim için çok daha mutlu olacaktır. Dışarıya bağımlı olmadığımız sürece istediğimiz tarihte, istediğimiz sayıda bunları yapabileceğiz.
Evet.
Daha fazla eğitime katkıda bulunacağız.